Rahman ve Kahhar olan Kadir-i Mutlak'ın adıyla. İnsanların inşa ettiği nizam-ı alem yine onların yanlış politikaları ile idare edilerek dünyayı getirdikleri son nokta yavaş yavaş kendini göstermeye başlamış ve büyük resetlenmeye yolculuk biletleri alınmıştır. Dünya çapında yayın yapan, her yayını ses getiren The Economist, The Times, Financial Times gibi yayın organları bu mevzuyu zaman zaman gündeme getiriyorlar. Bizim de onlara denk gelen bir yayın organımızın olması ve ses getirmesi gerekiyor. Bizim bu işleri onlardan daha iyi bildiğimizi iddia ediyorum. Büyük resetlenme için 3 büyük felaket arka arkaya gelecek. 1. Elektrik kesintileri. 2. Büyük depremler. 3. Suni salgınlar. Ayrıca bunları tetikleyen ara felaketler de olacak ki bunlara sırasıyla videolarımızda yer vereceğiz. 3 felaketten birincisi olan dünyadaki elektrik kesintileri adlı videomuzla başlayalım. İlk elektrik fabrikasının 1880 yılında İstanbul'da Haliç Tersanesi'nde kurulmasıyla başlanan çalışmalar 1914 yılına kadar devam etmiş, metropollerden Anadolu'ya ve kırsallara kadar yayılmaya başlamış, tüm Türkiye elektrikle donatılır hale gelmiştir. Yaşı 60 ve üzeri olanlar iyi hatırlar. Özellikle Anadolu'da yeşil ahşap direkler dikilmiş, üzerlerinden cılız teller geçirilmişti. O zamanlar evlerimizde pilli radyolar vardı. Transistörlü radyolar yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Evlerimizdeki elektrikli aletlerin sayısı da yok denecek kadar azdı. O zamanlar birkaç elektrik işletmeleriyle yeteri kadar elektrik verilebiliyordu. Aradan geçen zaman diliminde evlerimize, iş yerlerimize prizler dayanmamaya başladı. Evlerimiz ve iş yerlerimizdeki hemen her şey elektriğe bağlı hale geldi. Buzdolabından çamaşır ve bulaşık makinesine, tost makinesinden ütüye süpürgeye kadar, bilgisayardan tablete, şarj aletinden televizyona kadar hemen her şey elektrikli olmaya başladı. Bu arada enerji işlerine el atan bütün ağababalarının servetleri servetler ile çarpılmaya başlandı. Nikola Tesla denen kişiyi çoğumuz duymuşuzdur. Hırvat asıllı olan bu müthiş insan enerji çalışmalarında yüzlerce patente sahip bir mucittir. En büyük hayali atmosferden elde edeceği elektriği kablo kullanmadan dünyada ücretsiz olarak kullandırmaktı. Bunu birkaç beldede yaptı ve kısmen başarılı oldu. Ancak bunu tamamen hayata geçiremeden maalesef bir otel odasında ölü bulundu.
Tesla'nın ölümünden 2 gün sonra Federal Araştırma Bürosu yabancı mülkiyet sorumlusuna Tesla'nın eşyalarına el koymasını emretti. Bütün dokümanlarına Amerikan hükümeti tarafından el konuldu. Tesla projelerinin hepsi askıya alınarak emperyalist emellerini yürütmeye devam ettiler. Binlerce senedir yolunu bulan suları baraj yapıyoruz adı altında bloke ederek onları havuzlarda toplayarak tabiatın dengesini bozdular. Tabiatın ana damarlarını tıkayarak kangrene çevirdiler. Ne gecemiz kaldı ne gündüzümüz. Ne yazımız kaldı ne kışımız. Dere kaynaklarını bile kuruttular. Sudan para kazandılar. Bir nevi hazırdan yediler ve kaynağın bitmek üzere olduğunu anladılar. Dünyada kullanılan bu kadar elektriğe cevap verememe ihtimalini hesaba katarak nükleer santrallere yöneldiler. Bu da sonuç vermeyecekti. Dolayısıyla şehirlerden beldelere, beldelerden köylere kadar bakkal dükkanı açar gibi nükleer santral kuracak halleri de yoktu. Tüm bunların farkına varmış olmalılar ki dünyanın en büyük ve en güçlü devletinin ikinci adamının yakın tarihte elektrik kesintileri üzerine yapmış olduğu bir açıklama gündeme geldi. Bu açıklamada güneş patlamalarından dolayı dijital sistemin çökeceğini, herkesin mum, el feneri ve pille çalışan radyoları stoklaması gerektiğini söyledi. Sayın Başkan, eksik konuştunuz, eksik. Elektrik kesintisi demek tüm iletişimin kopması, devlet millet mekanizmasının çökmesi, can güvenliğinin kalmaması, bankaların ve finans otoritelerinin heba olması, fabrikalarda üretimin durması, gıda üretimlerinin ortadan kalkması, açlık, kıtlık, talan, yağma demektir. Ortada yiyecek kalmazsa insanların birbirine doğraması demektir. Yazın salgın hastalıklar, kuvvetli yangınlar, patlamalar, kışın donmalar, ölümler, yaralanmalar demektir. Bir nevi hayatın felç olması demektir. Felç. Hava ve su olmadan yaşamak mümkün değil. Ancak elektriği hayatımıza öyle enjekte ettiler ki onsuz da yaşayamaz hale geldik. Hayat felç olduğunda bu şartlar altında ne olacak? Apartmanlara, sitelere, rezidanslara sıkışmış insanların yaşaması imkansız hale gelecek. Şanslı kesim, yani kırsalda yaşayanlar ise avantajlı konuma geçecekler. Çünkü onlar doğayla iç içe olan toprağı, hayvanları, arazi yapısını, ormanı bilenlerdir. Her mevsime göre hazırlık yapmasını bilenlerdir. Ancak rezidans çocukları topraktan, tabiattan kopuk oldukları için onların işleri hayli zor görünmektedir. Paralarına güveniyorlar. Öyle bir durumda para da hiçbir şey ifade etmeyecek. Bir çuval altın olsa dönüp yüzüne bakmayacaktır. Çünkü aç ve açlıktan ölmek üzere.
Bu vesileyle köylere hücum edecekler. Tabi oralara kadar dermanları kalırsa. Yine de Allah korusun diyelim. Böyle bir durumla baş başa kalırsak ne yapacağız? Komplo teorisyeni olarak itham edilebilirim. Ancak teorilerin içi doldurulur. Sebep-sonuç ilişkisi bağlamında gereken sentez ve analizler iyi yapılırsa o teori, teori olmaktan çıkar ve hayatın ta kendisi olmaya başlar. Öyle ya da böyle, er ya da geç, dünyadan elektrik enerjisi kalkacak ve yeni bir döngü başlayacak. Bu döngü bizleri adeta taş devrine gönderecek. Belki bizler göremeyiz. Ancak çocuklarımız ve torunlarımızın bunu görme ihtimali çok yüksek. Her şey dijitale bağlanınca, dijitalizme mahkumiyet mevzu bahis olunca tek merkeze bağımlı kalmak kaçınılmaz olur. Dolayısıyla tek merkez dünyanın kaderini belirleyen bir hükümdar rolünde orada beklemede kalır ve bir gün yazılım kodlarını değiştirerek dünyanın fişini çeker. Yapar mı? Yapar. Bal gibi de yapar. İleriki videolarda bu konuyu ele alacağız. Peki böyle bir durumda neler yapılması gerekiyor? Bir kere sakin olmak ve panik yapmamak en temel şey. Relax olacaksınız. Hissiyatı bırakacak, aklı hakim kılacaksınız. İnsanın en ağır hayat şartlarına bile 15 günle 2 ay içerisinde alışabileceğini kabul edecek, mahiyetinizdekileri zorlu günlere karşı hazır durumda tutacaksınız. Kendinizi ve ailenizi korumak için bir silah ya da keskin bir bıçak yanınızda mutlaka bulunduracaksınız. Bu arada kuş avlamak için bir sapan taşını temin edin. Asla aç kalmazsınız. Can güvenliği açısından derhal insanların toplu yaşadıkları bölgelerden uzaklaşıp mümkünse su kaynaklarının olduğu meskun yerlere gidin. Çünkü birinci derecede kendiniz ve ailenizden mesulsünüz. Kendini kurtaramayan ailesini, ailesini kurtaramayan başkalarını hiç kurtaramaz. En az bunlar kadar önemli olan bir şey daha var ki, bir avuç çakmak ve bir adet keskin bıçak. Öyle bir durumda bıçak hayattır, can güvenliğidir. Ailenin selameti çocukların kalkanıdır. Çakmak olmadan tuttuğun balıkları yiyemezsin. Bıçak olmadan tuttuğun hayvanları kesemezsin. Bu ikisinin yanında bulunduran uzun müddet hayatta kalır. Her hele yanında bir tabanca tüfek ve yeteri kadar mühimmat bulundurursanız size çok daha büyük avantajlar tanıyacaktır.
Bu arada hemen bir parantez açayım. İngiltere Devlet Başkanı yanınıza mum stok edin derken onun neyle yakılacağını hesaplamamış. Bir kamyon mumunuz olsa ateşiniz olmasa ne işe yarar ki? Ancak bir çakmağınız olursa her şeyi yakarak yemek yapar, ateş yakar, ısınmanızı halleder ve aydınlanmanızı sağlarsınız. Biz halkın çocuklarıyız. Bu topraklardan gelen, bu toprakları tanıyan, dokusunu bilen insanlarız. Lütfen birbirimize kulak verelim. Bu bağlamda döngüsel kıyamete hazır olalım. Hayatta kalma bilgilerini bir şekilde öğrenelim. En basit şekliyle bir ok, bir yay tabiat ortamında nasıl yapılır? Bunu önceden belleyelim. Yine en azından sapanla kuş vurarak etinden nasıl faydalanırız? Eşimizi ve çocuklarımızı nasıl doyururuz? Bunları düşünelim. Şimdi tam burada bilimin ücretsiz amme avukatlığını yapan ve aklını onlara kiraya veren bazı ergenler şunu diyebilirler. Ya sen ne diyorsun dayı ya? Elin adamı Mars'a gitmiş, uzayda dans ediyor, sen burada sapan taşından bahsediyorsun. Neyin kafasını yaşıyorsun sen hacı? Diyerek Allame-i Cihan'a soyunabilir der. Neyin kafasını yaşıyorsun sen hacı diyerek Allame-i Cihan'a soyunabilirler. Onlara iki tavsiyem var. Bu tepkiyi bana değil, İngiltere Devlet Başkanı'na göstereceksin. Aynı bana karşı kullandığın kelimelerin İngilizceye çevirip ona bir mail atacaksın. Bu birincisi. Batık medeniyetleri araştıracaksın. Bu da ikincisi. Bu anlatılanlar asla komplo teorisi değil. Hayatın ve hakikatin ta kendisidir. Altını çizerek söylüyorum. Anlatılanlar hayatın ve hakikatin ta kendisidir. Arkeolojik kazılara dikkat ettiğinizde yer altından çıkan batık medeniyetler bundan sonra olacakların teminatı ve ispatı olduğunu anlarsınız. Dünya binlerce senede Mayalardan Atlantis'e, Sümerlerden Asurlara, Babillerden Romalara, Bizanslılara kadar nice medeniyetleri yerin dibine gömmüştür. Okuyan herkes bunları bilir. Bizim ayrıcalığımız ne ola ki? Yalnızca ip üzerinde duran dijital bir teknoloji. Unutulmamalıdır ki önceki nesiller bizlerden çok daha medeni ve çok daha ileriydiler. Tartarian Empire adlı videomuzda bunları gündeme getireceğiz. Hepsinin yerle yeksan olduklarını göreceksiniz.
Hemen burada aklımıza şu soru gelebilir. Elektrik kesintilerini ortaya atmalarının sebebi ne? Cevap vermeye çalışayım. Bunlar Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını çıkararak milyonlarca insanın ölümüne sebep oldular. Bunlar salgın hastalıkları üreterek milyonlarca insanı öldürdüler. Bunlar insanı hasta edecek ne varsa bize yedirip içirip arkasından da ilaçlara, kimyasalları dayayarak yoğun bakımlarda yok ettiler. Bunlar senelerce havadan zehir püskürterek insanları, hayvanları, doğayı yok edercesine tahribatta bulundular. Onlar hep istedi ve uygulamaya koydu. Ne yaparlarsa yapsınlar, görünmeyen bir güç bunlara engel teşkil etti. Engeli aştılar, yeni taktikler geliştirdiler. Yine engel geldi. Yine taktikler, yine engeller. Yine taktikler, yine engeller. Bu iş insanoğlunun yaratılışından beri vardı. Kıyamete kadar da var olmaya devam edecektir. Ancak ne yaptılarsa tek şeyi engelleyemediler. İnsanların çoğalmasını. Oysa ki biz çok iyi biliyoruz. İnsanlar ne kadar çok olursa olsun bu dünya, bu evren kabullenir kardeşim, kabullenir, yok demez. Milyarlarca insanı kırsaldan şehirlere taşırsan tabii ki insan fazlalaştı dersin. Tabii ki nüfus arttı dersin. Ancak kırsal boşaldı. Bunu gündeme getiren var mı? Hayat alanlarımız çok geniş. Herkese huzur içerisinde yaşayacağı bir dünya ayaklarımızın altında. Dünyadaki insan nüfusu normal seyrinde devam ediyor arkadaşlar. Senelerden beri nüfus azaltılması için kısırlaştırma, doğum kontrolü, evliliklerin azaltılması, cinsiyet değiştirmeye inanılmaz paraların aktarılması gibi nice çalışmaların içinde olsalar da bir türlü insanların çoğalmasını engelleyemediler. Peki neden insanların çoğalmasını engellemek istesinler gibi bir soru sorulacak olabilir. Üreyen ve çoğalan insanlar bunlar için tehlike arz etmeye başladı. Korku ve endişeleri tavan yaptı. Ya bunlar komple ayaklanırsa, ya saltanatımız, ilahlığımız elden giderse diye kabuslar görmeye başladılar. Bu da onları son derece huzursuz etti. Halbuki her insan onlar için bir tüketicidir, bir sermayedir, bir müşteridir. Her insan bir şekilde onlara çalışıyor. Onlar ise aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali. İki cami arasında kalmış bir beynamaz misali ne yapacaklarını şaşırdılar. Bu şaşkınlıkları kendilerinin daha da azmalarını sağladı. Çünkü ilahi mekanizmanın, iradi sistemin tekerine çomak sokmak istediler. Beğenmediler onun nizamını. Savaş açtılar buna. Gübreden zekaya, kadından gıdaya kadar her şeyin sahtesini, sunisini yaptıklarını Buna da bilim diyerek bizleri kandırdıklarını çok ama çok iyi biliyorlar. Biliyorlar ki ataları olan firavunların, Nemrutların yarım kalan ilahlık iddialarını gerçekleştirmeleri gerek. Allah'a savaş açmanın verdiği suni ve şeytani hazzın doruk noktasına varmaları gerek. Konuyu tekrar toparlayalım. Şimdi bu büyük oyun, bu tehlikeli oyun gündemde. Bu oyundan orta vadede başarıyla çıkmaları inanın çok yüksek ihtimal. Bunlar muhtemelen elektrik kesintilerini gündeme getirerek dünyanın yarısından fazlasını bu kesintileriyle baş başa bırakacaklar. Hemen hatırlayacaksınız. Bunun ilk denemesi yıllar önce pilot bölge olarak seçilen Türkiye'de denendi. Bir gün boyunca elektrikler kesildi. Buna küresel anlamda geniş bir yelpazeden bakacak olursak sonuç şu olur. Daha önceden küresel alanda yapılan manipülasyonlarla elektriği kesilen her ülke zannedecek ki tüm dünyanın elektrikleri kesik. Hayır, işin aslı öyle olmayacak. Bazı kesimlerin elektrikleri olacak ve onlar krallıklarını yaşayacaklar. Bizim onlarla iletişimimiz kesik olacağı için büyük bir tezgahın içinde olduğumuzu anlayamayacağız. Bizler yukarıda elektrik kesintileri olursa ne yapmalıyız diye sıralanan maddeleri uygulama sahasına koyarken, onlar karanlıkta bırakılan dünya insanlarının karnını doyurmak için birbirlerini nasıl parçalayıp yediklerini seyrederek zevklenecekler. Bu bağlamda elektrik kesintileri adı altında kurulan çirkin tezgahın dünyadaki insan sayısını azaltmak üzere kurulan bir plan olduğu gözden kaçırılmamalı, sabır ve metanetle, inanç ve dikkatle gelişmeleri takip etmeli, duruma göre vaziyet almasını bilmeliyiz. Kadir-i mutlak kendine iman edenleri asla yalnız bırakmaz, çaresiz bırakmaz. Hayat devam ediyor ve edecek. Ama öyle, ama böyle. Bir sonraki çalışmamız Depremler adlı videomuz olacaktır. Tekrar beraber olmak dileğiyle selamet, bereket ve sabır dolu günler temenni ediyorum. Hoşça kalınız.